Seninle başladım, bitsin seninle. Ve gün be gün ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Rüzgarlara ezberlettim türkülerimi. Ben hep uzaklara türkü yazarım. Sılamsın, sevdamsın, sabır taşımsın. Kalemim adından başka ad yazmaz. Bu kütükte başka bir ad okunmaz. Narına, nuruna kurban olduğum, seven sevdiğinden asla yakınmaz. Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Asla yakınmaz.
Senin eşkin beni düşürdü dile. Neçe aşık olur bülbüller güle. Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim ben. Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim. Dere bir güzele, eşkimi tezele, şiire gazele, gönül verdim, şiire gazele. Dere bir güzele, eşkimi tezele, şiire gazele, gönül verdim, şiire gazele.
Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol gereği aşık değilim, deme bu garibim benimle işine. Aşkım beni teşhir eder. Sesim içime saklanır. Aklanırsa adım seninle aklanır.
Eğer benden ayrı gezip dolansan, benim bu eşkime igane kalsan, alışaram, ot tutaram, hem yanaram ben. Alışaram, ot tutaram, hem yanaram. Bunu da bilmerem, sensiz ben gülmerem, gönlümü vermerem, eşke sen gönlümü vermerem.
İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Fizan'ı, Yemen'i. Anlasam ki sesim sesine değmiştir. Bütün gemileri yakar gelirim. Bu bir taahhüttür, sına beni. En deli rüzgarların önüne sür, bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili. Kızıl kıyametten önce ve görmek için bakmaya gerek yok. Her dilde güzeldir senin adın. Meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca. Yeter ki görecek göz, göz olsun. Velhasıl uzun sözlere hiç gerek yok. Dil icabından lal olmalı seni anarken. Ey benim tabibim, tacidarım, gün dönümümdür. Ben seni bekliyorum. Seninle başladım, bitsin seninle. Seninle başladım, bitsin seninle. Seninle başladım, bitsin seninle.
Bilmerem, sensiz ben gülmerem, gönlümü vermerem, hiç kelse ben gönlümü vermerem.